Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle LCW Waikiki marka hasır şapka yapacağız. Aynı LCW Waikiki markanın birebir aynı modelini beraber yapacağız. Size detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu şekilde tablosu da var. İlerleyen zamanlarda şu motif kısmının tablosunu da göstereceğim. Buradaki tablo ekran fotoğrafını da alabilirsiniz. Ben zaten size yine göstereceğim. Baş kısmının tablosu, yuvarlak kısmı, şu yuvarlak kısmı nasıl yapıyorum? 16 sıra hepsinin tek tek yazdım. Toplamda 72 sık iğne olacak şekilde yapıyorum. Şu kısımlarının da ilerleyen videoda, ilerleyen zamanlarda size motiflerinin yapımını da anlatacağım. Şimdi çantamızın yapımına geçelim.
LCW Waikiki hasır şapkası için şimdi ben şöyle şu renk hasır açık renk bir ip kullanacağım. Siz farklı renklerde de daha renkli iplerde de yapabilirsiniz ya da daha koyu hasır renkte yapabilirsiniz. Tığımın numarası 3,5. Benim ipimin inceliğine göre yeterli. Siz ipinizin hani hasır iplerde çünkü iplerin kalınlığına göre değişebiliyor. Siz 3-3,5 numara tığ ile örebilirsiniz. Şimdi ilk olarak sihirli halka yapacağım. Şu şekilde yeni başlayanlar için şöyle parmağıma doluyorum ipimi. Şuradan geçirip bir düğümcük atıyorum. Şimdi sihirli halkamın içine tam 9 tane sık iğne yapacağım. 7. Şöyle hafiften de şey yapayım. Çok sert çekmeyin. Kopabilir çünkü. 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane yaptım. Şimdi kontrollü bir şekilde ipimi yavaş yavaş çekip birleştiriyorum. Şimdi birleştirme noktasını ilk bu sırada yapacağım. Daha sonra hiçbir şekilde birleştirme yapmadan spiral bir şekilde, yani oval bir şekilde devam edeceğim. Şimdi aynı noktama tekrar batıyorum. Hepsini çift çift batacağım. Şu arkadaki ipimi de örerken gizleyeceğim. Bütün noktalarımın hepsine çift çift batıyorum.
Ben örerken nereden başladığımı burada görebiliyorum. Ama siz derseniz ki ben başlangıç noktamın nerede olduğunu unuturum, hani burada anlayamam derseniz buraya bir tane ilmek belirleyici takarsınız ilk başladığınız yere, daha rahat devam edersiniz. Ben burada örerken zaten şurada hemen buradan başladığımı görebiliyorum burada. Ama yeni başlayanlarda hani bazen sıkıntı olabiliyor. Siz derseniz ki ilmek belirleyici takarsanız daha garanti olur. Hiçbirini atlamadan hepsine çift çift batıyorum. Son şuradayım bakın. Son buraya noktama geldim. Buradan başlamıştım. Şimdi hepsini çift battıktan sonra artırma eksiltme yapmadan hepsine sırayla tek batacağım. Sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi sıra sonumdan sonra bir tek bir çift yaparak yani devam edeceğim. Birinci ilk sıramı tekimi yaptım. İkinci sıramı çift batıyorum. Sonra tekrardan tek yapıyorum. Sonra tekrardan çift batıyorum. Burada da şurada sıramın sonuna kadar bir tek bir çift yaparak devam edeceğim. Çiftimi battım. Şimdi tek battım. Şimdi bir tek bir çift yaparak sıramın sonuna kadar devam ediyorum. Şimdi bu sıramın sonuna kadar da devam ettim. Şimdi de iki tek, şimdi bir tekimi yaptım. İkinci sırama da tek, bir çift. Bu sırada da iki tek bir çift yaparak devam edeceğiz.
Bir tek, pardon iki tek, özür dilerim. 1, 2, bir çift. 2 tek, bir çift. Kağıt ip zaten kolay şekil alabilen <clears throat> bir ip. El örgüsü, yani el ütüsüyle de şu şekilde düzeltebilirsiniz örerken. Çiftimi yaptım. Şimdi 1, 2 tane tek, bir çift, 2 tane tek. Şimdi sıramın sonuna kadar da şurada zaten hemen kendini belli ediyor. Sıramın sonuna kadar da devam edelim. Sıramı tamamladım. Şimdi bu sırada da, yani 6. sıramda da hepsine tek batacağım. Şimdi burada böyle 16 sıra yapana kadar ben devam edeceğim. Şöyle bir tablom var. Bakın. Bunun ekran görüntüsünü alabilirsiniz. Ben şu şekilde şöyle tutayım. Ekran görüntüsü almak isteyenler ekran görüntüsü alabilir. 16 sıra öreceğim. Şu an ben 6. sıramdayım. Hepsini tek yapacağım. Yani 2 sıra bir tek bir çift, 2 tek bir çift, hepsi tek. 3 tek bir çift, 4 tek bir çift, hepsi tek. Yani bu şekilde yapana kadar en son iki sıramı hepsi tek öreceğim ve toplamda 72 tane sık iğnem olacak. Şu şekilde ekran görüntüsünü alıp siz de yazabilirsiniz. Telefondan bakarak da yapabilirsiniz. Daha kolay olacaktır. Şimdi ben 16 sıra hiçbir şey yapmadan, yani aynı bu şekilde bu tablodakine göre yaparak 16 sıramı tamamlayacağım. Sıramın sonuna kadar geldim. Şimdi son iki sırayı da hepsi tek yaptım. Hepsi tek son olduğu için hiç artırma yapmadığım için zaten tabanda şapkanın baş kısmı da içe doğru olmaya başladı. 16 sıra ve 72 tane sık iğnem oldu. Şimdi motifimizi kurmaya başlayacağız. Motifimizi kurmadan önce şöyle ölçüsünü göstermek istiyorum. 16,5-17 santim civarında. Şimdi motifimizi kurmaya başlıyoruz. Motifimizi kurarken 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpimi doluyorum. Yanındaki sık iğneme batıp, pardon çok özür dilerim. 3 tane zincirimi çektim. İpimi doladıktan sonra bir sonraki sık iğneme batıp içinden geçirdim. İkisini birlikte, ikisini birlikte. İpimi doluyorum. Bir tane hiçbir şekilde arasında zincir çekmeden bir tane sık iğnemi atlıyorum. Diğerine İkili trabzan yapacağım. 1, 2. İpimi tekrar doluyorum. Bir sonraki boş bıraktığım, yani hiç arasında boş bıraktığım ilmeğime dönüp ikisini birlikte alıyorum. İkisini birlikte alıyorum. İpimi doluyorum. Arasında bir tane boşluk bırakıyorum tekrardan. Bir sonraki ilmeğime batıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar ipimi doluyorum. Bir sonraki ilmeğime dönerek yine ikisini birlikte, ikisini birlikte alıyorum. Şu şekilde ipimi doluyorum. Yine bir tane ilmek atlayıp bir sonraki ilmeğime batıyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte. Tekrar ipimi doluyorum. Boş bıraktığım noktaya gelip yapıyorum. Örnek budur. Aralarında hiçbir şekilde de zincir çekmeyeceğim. Sadece aralarına bir boşluk bırakıyorum. Sonra tekrar geri dönüp o boşluğa işlemimi yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Bir sonra öncekine batıp 1, 2. İpimi doladım. Bir boşluk bıraktım. Dönüp boşluğumdaki sık iğneme örneğimi yaptım. Motif bu şekilde. Sıra sonuna kadar aynı bu şekilde devam ediyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Dönüp tekrardan bıraktığım boşluğa örneğimi kuruyorum. Sıra sonuna kadar aynı bu şekilde devam ediyorum. Son motifimi de yaptım. 3 tane zincir çektiğim noktaya değil, sık iğnemin tepesinden hemen birleştirmesini yapıyorum. Birleştirmeyi yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bu sırada hepsinin üstüne, yani artırma eksiltme yapmadan 3 sıra sık iğne yapıyorum. Hepsinin tepesine, tepe noktasına gelecek şekilde artırma eksiltme yapmadan sık iğnelerimi yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar tam 2-3 sıra artırma eksiltme yapmadan sık iğne yapıyorum. Hiçbir şekilde artırma eksiltme yok. 3 sıra boyunca
Sık iğne yapıyorum. Şimdi motifimi kurdum. 3 sırada artırma eksiltme yapmadan 3 sırada sık iğnemi yaptım. Şimdi ikinci motifimi kuracağım. Şimdi şu şekilde tablo çıkarttım yine. Bunun da ekran fotoğrafını alabilirsiniz. Bu da motifin tablosu. Şimdi birinci motifimi kurdum. Motifin üzerine 3 sıra artırma eksiltme yapmadan da sık iğnemi yaptım. Şimdi sıra ikinci motifimde. İkinci motifimi de yaparken yine aynı şekilde motifim için 3 tane sık iğnemi yapacağım, çekeceğim. Ondan sonra arada bir boşluk bırakıp ikili trabzanımı yapacağım. Tekrar doluyorum. Şimdi ikinci motif içinde boşluğuma tekrar geri dönüp ikili trabzanımı yapıyorum. İpimi doluyorum. Bir boşluk bırakıyorum. Diğerine geçiyorum. Motifi zaten detaylı anlatımını göstermiştim. Tekrar geri dönüyorum. Boşluğumun içine batarak motifimi kuruyorum. Şimdi motifimi kurduktan sonra bu şekilde motifimi kurduktan sonra sık iğne kısmında 8 sık iğne bir artırma, 8 sık iğne bir artırma. Yani 72 artı 8 sık iğne tam 80 tane sık iğnemiz olacak. Şimdi bu şekilde ekran fotoğrafını da çekerseniz, buna bakarak yaparsanız daha rahat yaparsınız. Şimdi 3. motifte de aynı şekilde hiçbir şekilde artırma eksiltme yapmadan motifi kuruyoruz. Sık iğne yapıyoruz. 2 sık iğne. 3. sırada sadece 2 sık iğne bir artırma yapıyoruz. 3. sırada 4 sık iğne bir artırma. 5. sırada 4 sık iğne bir artırma yapacağız. En sonunda 6 motifte de kenarını yapacağız. Şimdi <clears throat> ben ikinci motifi kuracağım. Şimdi motiflerimizi yapalım. Aynı bu şekilde devam edelim. Artırmaları zaten hepsi burada yazıyor. Tekrar geri dönüyorum. Şimdi ben sıramın sonuna kadar yapıyorum. Şimdi ikinci motifimi de kurdum. Hemen şu şekilde birleştirmesini yapıyorum. Şimdi ikinci motifimi kurduktan sonra 8 sık iğne bir artırma yapacağım. Son iki sıramı da artırma yapmadan devam edeceğim. Yani burada 3 sıra hiç artırma eksiltme yapmadan yapmıştık. Şimdi burada birinci sık iğnemde 8 sık iğne bir artırma yapacağız. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi aynı noktayı 2 tane batarak artırmamı yapıyorum. Şimdi tekrar sık iğne yapıyorum 8 tane. 2 3
4, 5, 6, 7, 8. Şimdi yine artırmamı yapıyorum. Aynı noktaya 2 tane. Şimdi bu sırada, bu birinci sırada şimdi aynı bu şekilde sıkı sık iğne bir artırma yaparak devam edeceğim. Sonraki iki sıramı da artırma yapmadan devam edeceğim. Sonra üçüncü motifimi kuracağım. Üçüncü motifimde de aynı iki sıra sık iğne yapacağım. Üçüncü sıramda iki sık iğne bir artırma yapacağım. Son sık iğnelerimde artık hepsini artırma yaparak devam edeceğim. Sadece birinci motifi, ikinci motifi kuracağım. Üçüncü motifi kurduktan sonra üçüncü sıramda artırma yapmaya başlayacağım. Bu da genişlemesi açısından, şapkanın ağız kısmının genişlemesi açısından olacak. Sadece ilk sırada artırma yapmıyorum. İkinci sırada da artırma yapmıyorum. Sadece birinci sırasında yapıyorum. Sonra üçüncü motifi kurduktan sonra son sıralarımın hepsinde artırma yaparak devam edeceğim. Şimdi ben 6. motifime kadar devam edeceğim. Aynı bu şekilde ekran fotoğrafını alın. Aynı bu şekilde hiçbir fark olmadan hepsi bu şekilde yapmaya devam edin siz de. Şimdi 3. motifimizi de kurduk. 3. motifimizi kurduktan sonra iki sıra aynı şekilde sık iğne yapıp 3. sırada artırmalarımızı yapacağız. Şimdi bundan sonraki motiflerimizden sonra bir sadece iki sıra sık iğne, 3. sıraların hepsinde tek tek artırma yapacağız. Aynı benim buradaki yazdığım gibi olacak. Şimdi ben 3. motifimi yaptım. 3. motifimi yaptıktan sonra iki sıra aynı sık iğnemi yapıyorum. 3. sırada da iki sık iğne bir artırma yapıyorum. Sonra 4. motifimi kuracağım. Aynı şekilde 4 sık iğne bir artırma yapacağım ama sadece 3. sıralarında yapacağım. İlk iki sıra aynı şekilde sık iğne olacak. Şimdi ben 6. motifime kadar yapmaya devam edeceğim. Şimdi ben son sıramı da bitirdim. Ben şimdi size demiştim ya 6 motiften oluşacak diye. Ben 5 motiften yaptım. Şimdi buradaki 6. motifi yapmadım. Çünkü yapacağım kişi hani bu çevre kısmının biraz daha dar olmasını istedi. Geniş olmasını istemedi. Siz dediğim gibi isterseniz bak bu şekilde 5 motifle de yapabilirsiniz. Gayet güzel duruyor. İsterseniz 6. motifi de yapabilirsiniz. Şimdi ben 5 motifi yaptım. Son 3 tane sıramda sık iğnemi de yaptım. En sonuncu sıramda, şuradaki sıramda 4 sık iğne bir artırma yaptım. Şimdi kenar motifimi yapacağım. Normalde şimdi şunu tekrar göstereyim size. Bunun ekran fotoğrafını almayı unutmayın mümkünse. Ben 5. motifte 3. sıramda da yaptım. 6. motifimi yapmadım. 3. sırada kenarımı yapacağım 6. motifte ama ben şimdi 5. motifin 3. sırasında yapacağım. Şimdi şöyle yapalım.
Şimdi zincir çekmeyeceğim. Birleştirmemi yaptıktan sonra şurayı hafif geniş tutacağım. Bakın kenar motifim için bir önceki ilmeğime batıp ikisini birlikte alacağım. Şimdi tekrar dönüyorum. Bir öncekine batıyorum. Tekrar dönüyorum. Hep geri gideceğim. İleri gitmiyorum bakın. Geri gidiyorum. İlmeğime batıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Geri gidiyorum. İkisini birlikte alıyorum. Tekrar geri gidiyorum. İlmeğimi alıp ikisini birlikte alıyorum. Tekrar geliyorum. Tekrar bir önceki noktaya batıyorum ve yapıyorum. Bakın şu şekilde kenar oyamı da yapmış oluyorum. Çok basit. Geri geliyorum. İlmeğimi alıp ikisini birlikte içinden çekiyorum. Tekrar geri geliyorum. Bakın hiç ileri gitmiyorum. Hep geri gelerek yapıyorum. Hafif boş, rahat bırakıyorum. Sıkmıyorum şurayı. İlmeğime batıyorum. İçinden geçiriyorum. Şimdi bu şekilde sıramın sonuna kadar devam edelim. Kenar motifimin sonuna kadar geldim. Şimdi şuradan karşıdan hemen alıp içten geçiriyorum ipimi koparıp. Bu şekilde belli olmuyor. Şimdi ben ipimi kaydırarak içten geçireceğim. Buradan fazlalık kalan ipi de kesebilirsiniz.
Şimdi çantamızın yapımı bu kadar. Kenar motifini de yaptım. Dediğim gibi ben 5 motiften yaptım ama siz daha da hani şu kısım geniş olsun istiyorsanız 6. motifi de yapabilirsiniz. Ama 5 motiften de gayet güzel oluyor. Ben ipin kalınlığına, inceliğine göre de zaten şapkanın yapımı değişebiliyor. Benim ipim ince bir ipti. O yüzden hani 6. motifi de yaptığımızda böyle hafif böyle bir yumuşama oluyordu. Şimdi ben buharlı ütü de sürmek istiyorum. Siz de sürebilirsiniz. Daha düz ve daha basık olacaktır buharlı ütü sürdüğünüzde. Daha güzel duracaktır. Çantamızın yapımı bu kadar. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.